Evliyanın büyüklerinden velayet uzma sahibi dörtler diye isimlendirilen kutuplardan biridir. Seyyid Ahmed el Rufai Hazretleri Kutbul Aktab denilen tasavvuf teriminde Kutbul Aktab, kutupların reisi olan dört büyük zat vardır. Bunlar Abdülkadir Geylani Hazretleri, Ahmed el-Bedevi Hazretleri, İbrahim el-Dusuki Hazretleri ve Ahmed el-Rıfai Hazretleridir. Dördü de Seyit'tir. Seyyid İbrahim Dusuki, Seyyid Ahmed el-Bedevi, Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed el-Rıfai. Bediüzzaman Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Hasan'ın ve Hazreti Hüseyin'in alnından öptü. Aslında nübüvvet nuruyla kıyamete kadar bunların sülbünden ve zürriyetinden gelip de Ümmet-i Muhammed'i aydınlığa çıkaracak Ahmed el-Rıfai'leri gördü diyor. Abdülkadir Geylani'leri gördü. Gayb nazarıyla onların hakikati alnından öptü diyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri Hassani'dir. Hazreti Hasan'ın soyundandır. Seyyid Ahmed el-Rıfai Hazretleri Hazreti Hüseyin'in soyundandır. Evet. Dört Kutbul Aktab'dan biri Ahmed el-Rıfai Hazretleridir. Seyittir. İsmi Ahmet bin Sultan Ali. Babasının ismi Sultan Ali'dir. Babasının kabri Şeyh Abdülkadir Geylani'nin Bağdat'taki kabrine 500 metre falan mesafededir. Ahmed el-Rıfai Hazretleri Ümmü Ubeyde'dedir. Metfundur ama babası Sultan Ali Bağdat'ta Hazreti Şeyh'a 500 metre uzaktadır. Neden ona Rıfai denilmiş? Araplarda Beni Rıfai kabilesine mensup olduğu için kendisine Rıfai denilmiş. Anne tarafından da nesebi Hazreti Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari'ye dayanır. Yani İstanbul'da metfun bulunan Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri Şeyh Ahmed el-Rıfai Hazretlerinin dayılarındandır. O yüzden baba tarafından Hüseyni olduğundan, anne tarafından da Ebu Eyyub el-Ensariye'nin neslinden olduğundan ona Ebul Alemeyn denilmiş. İki sancak sahibi, hem Hazreti Hüseyin hem de Hazreti Halid Ebu Eyyub el-Ensari'nin suriyetinden olduğundan dolayı. Ahmed Rıfai Hazretlerinin dayısı büyük alim Mansur el-Betaihi'dir.
Ahmed el-Rıfai'yi yetiştiren, ona hilafet veren, onu irşad postuna oturtturan Mansur el-Betaihi Hazretleri bakın bize ne diyor? Bir gün manevi alemde Peygamber Efendimiz'i gördüm. Bana ey Mansur, kız kardeşin 40 gün sonra Ahmet isminde bir çocuk dünyaya getirecek. Bu çocuğu Aliül Kari Vasıti'nin terbiyesine teslim et. Bu zat Allah'ın indinde azizdir. Sakın ihmal etmeyiniz buyurdular. Tarih 40 gün sonra Ahmet Er-Rifai dünyaya teşrif etti. Doğumu 512. Yani Hicri 512. Abdülkadir Geylani Hazretlerinden, Abdülkadir Geylani Hazretleri 470, 42 yaş küçük. Ahmed Er-Rifai Hazretleri, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin 42 yaş küçük. Ahmed Er-Rifai Hazretleri 7 yaşındayken babası vefat etti. Onu dayısı Mansur Betaihi hususi bir ihtimam ile büyüttü, ilim öğretti. Önce Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Bütün Allah dostları ilk önce ilim öğrenmişlerdir. İlimden sonra Allahu Teala onlara dostluklarını vermiştir. Bir hadis-i şerifinde Efendimiz Sehel bin Abdullah et-Tüsturi diyor ki bana hocam dedi ki ya Sehel, sana bir nasihatta bulunacağım. Bunu iyi dinle. Ben de buyur hocam dedim. Diyor dedi bak her gün sabah 7 defa, akşam 7 defa Allahu ma'ye, Allah benimle beraberdir. Allahu nazirun ileyye, Allahu Teala bana bakıyor. Allahu şahidi, Allahu Teala beni müşahede ediyor. Murakabe hali. Bunu sabah 7, akşam 7 söyleyeceksin. Diyor buna ben devam ettim. 13-14 yaşlarına geldim. Her gün tekrar ediyorum. Bir günah işleyeceğim zaman diyor, bu sözler aklıma geliyor. Ey Sehel diyorum, Allahu ma'ye, Allahu naziru ileyye, Allahu şahidi diyor. 15 yaşına geldim. Hocam bana dedi ki bunu 11 defaya çıkar dedi. Bunu söyleyen bir insan hep Allahu Teala'yı huzurundaymış gibi bilir ve ona karşı gelmekten sakınır. Şeyh Ahmed Er-Rifai Hazretlerinin de hocası bakın ona nasıl nasihat ediyor.
Şöyle buyurdu Abdülmelik Arnuti: başkalarına iltifat edip gezen hedefine varamaz ve hakikate kavuşamaz. Şüpheden kurtulamayanın, dünyevi düşünenin, nefsi arzularının peşinde olanın felaha, hidayete kavuşması düşünülemez. Bir kimse kendi kusurunu, noksanını bilmiyorsa, onun bütün zamanı da noksan geçer. Bu kıymetli sözleri hemen ezberledim. Bir yıl bu sözlere göre amel ettim. Bir yıl sonunda kendisinden yine nasihat istediğimde buyurdu ki, hakiki alimleri, evliyayı tanımamak çok kötüdür. Tabibin hasta olması ne fena, akıllı kimsenin cahil kalması ne kötüdür.